Video çekeceğim. YouTube'a video.
Başladı.
Merhaba çocuklar. Şimdi kocaman, kocaman değil, çok güzel bir tane araba buldum. Biraz parçaladık. Evet, <laughs> polisten kaçmak için biraz parçaladım. Bu video o kadar kısa olmayacak da biraz kısa olacak. Çünkü şimdi babamın telefonundan video çekiyoruz. Ondan sonra ben annemin telefonuna yükleyeceğim. Ondan sonra YouTube'a bu videoyu yükleyeceğim. Oho! O yüzden kısa bir video olacak. Biraz aslında böyle yeşildi. Çok güzeldi. Aslında hala yeşil. Evet. Camlarını kırdım biraz. Çamurlandı biraz. Öyle. Burada beğenip abone olursanız çok seviniriz. Bir de bir şey göstereceğim size. Bakın. Dur, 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 dur. Adam çıldırdı. Belki bilmiyorsunuzdur. Göstereyim, öyle bir şey de var. Bak. Dur, olmadı. Nasıl yapıyorduk baba? Hayır. Yok, olmuyor, olmuyor. Var. Çok merak edenler varsa bir deneyeyim mi? Deneyeyim mi baba?
İyi.
Bir hareket göstereceğim de. Havada. Cool böyle.